Şimdi tabii akıllara gelen soru, bir tek bağımsız milletvekili ne yapabilir ki? Baskın Oran, size soruyorum. Ne yapabilirsiniz? Yani ikiniz girseniz bile ne yapabilirsiniz?
Efendim çok şey yapar. Çünkü orada bir tek kişi, bir kere bir tek kişi olmayacak, onu söyleyeyim. Çok kuvvetli olarak geleceğiz. Ama oraya bir tek kişinin çıktığını dahi farz edin. O bir tek kişi bile ezberleri, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde seksen yıldır bozulmayan, çok güzel e, tekrarlanan ezberleri bozmaya yeter. Biz oraya ezber bozmaya gidiyoruz. Bizim e, ezberleri, biz oraya ezber bozmaya gidiyoruz. E, biz oraya ezber bozmaya gidiyoruz.
Bu köprüyü biz sokakla meclis arasında kur, kurmak istiyorduk.
Bizim e, ezberleri, biz oraya ezber bozmaya gidiyoruz.
Bu köprünün ayakları bu ikinci adayın Nilüfer Göle bir saat önce söyledi, ekrandan izledim.
E, biz oraya ezber bozmaya gidiyoruz.
Baskın Oran kendi yanındakilerin ezberini değiştiremediği için seçilemedi dedi.
E, biz oraya ezber bozmaya gidiyoruz. Bizim e, ezberleri, biz oraya ezber bozmaya gidiyoruz.
Yüzde yüz doğruydu.
E,